İnsanlarda üreme ve büyüme ile ilgili sorular. Yukarıdaki şekilleri inceleyen bir öğrenci aşağıdakilerden hangisini söyleyemez? Yumurta hücresi sperm hücresinden büyüktür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta hücresi spermden oldukça büyük. Bu yüzden birinci ifadenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. B. Zigot, sperm ve yumurta hücresinin birleşmesinden meydana gelmiştir. Arkadaşlar yine dikkat ettiğiniz gibi yumurta ile sperm birleşmiş ve zigot adı verdiğimiz yapıyı oluşturmuş. Doğru. Bir yumurta hücresine birden fazla sperm hücresi girebilir. Arkadaşlar bir yumurta hücresine birden fazla sperm yaklaşır ama yalnızca biri girer. Bu yüzden C yanlış bir ifade. Ve biraz önce söylemiş olduğumuz gibi D doğru. Yani bir yumurta hücresine çok sayıda sperm hücresi yaklaşabilir. Yukarıdaki şemada X ve Y yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar X ve Y'ye dikkat ederseniz ikisinde üreme hücresi olduğunu göreceğiz. Üreme hücreleri iki taneydi. Bayanlarda yumurta, erkeklerde de sperm. Biliyorsunuz ki yumurta büyük ve hareketsizdi, sperm ise küçük ve hareketliydi. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D. Yukarıdaki şemada belirtilen üreme şekli aşağıdaki özelliklerden hangilerini taşır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki dişilerin üreme hücresi yumurta, erkeklerin üreme hücresi sperm, birleşmiş ve zigot oluşturmuş. Yani baktığımız zaman dişi ve erkek birey gerekliliği söz konusu. Bu yüzden de yani eşeyli üreme olduğu için de kalıtsal çeşitlilik sağlanır ve oluşan canlı ata canlı ile farklı kalıtsal özellik gösterir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bir, iki ve üç ile D. Yukarıdaki tabloda X, Y, Z yerine aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? Kısmın adı testis, görevi X. Arkadaşlar biliyorsunuz ki testisler sperm üretir. Bu yüzden A ve D seçeneğini eliyoruz. Kısmın adı Y ve görevine baktığımız zaman yumurta üretiyormuş. Yumurtayı üreten biliyorsunuz ki yumurtalık. Bu durumda B'yi de eledik. Doğru cevap çıktı ama kesinleştirelim isterseniz. Z ise zigotun yerleştiği ve geliştiği yermiş. Yani döl yatağı olacaktır. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi doğru seçeneğimiz C. Aşağıdakilerden hangisi sperm hücresinin özelliklerindendir? Arkadaşlar sperm hücresi baş, orta ve kuyruk bölümlerinden oluşuyordu. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Şöyle bir şekli vardı. Küçük ve hareketliydi. Bu yüzden ikinci bilgimiz yanlış. Ve tabii ki testislerde üretiliyordu. Doğru seçeneğimiz bir ve üç ile B.
Aşağıdakilerden hangisi yumurta hücresinin özelliklerinden değildir? Yumurta hücresi büyük ve hareketsizdir. Zar, çekirdek ve sitoplazmadan oluşur. Tabii ki yumurtalıklarda üretilir. Ve yumurta hücresi dişi üreme hücresidir. Erkek üreme hücresi dendiği için yanlış seçeneğimiz D. Yukarıda verilen bir, iki, üç nolu üreme organlarının X, Y, Z ile belirtilen görevi hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? X, sperm hücrelerinin üretildiği kısımdır. Biliyorsunuz ki sperm hücreleri testislerde üretilir. O zaman ikinin karşısına X yazıyoruz. Y, zigotun yerleştiği ve geliştiği yerdir. Yani Y, döl yatağı. üçün karşısına yazıyoruz. Z, yumurta hücresinin üretildiği yerdir. Yumurta hücresi yumurtalıklarda üretildiği için birin karşısına da Z yazıyoruz. Bu durumda doğru seçeneğimiz Z, X, Y ile bir, iki, üç sırasıyla B. Yukarıda dişi üreme sistemi verilmiştir. Buna göre hangi organın görevi yanlıştır? A. Yumurtalıkta yumurta hücreleri üretilir. Arkadaşlar yumurtalıklarda biliyorsunuz ki yumurta hücreleri üretiliyordu. Doğru bir ifade. Yumurta kanalı yumurtalıklarda üretilen yumurtanın döl yatağına ulaşmasını sağlar. Evet, hemen yumurta kanalını görelim. Bu kanaldan döl yatağına aktarılıyordu. Döl yatağı zigotun yerleştiği ve geliştiği bölgeydi. Vajina yumurtaya kaygan ortam hazırlayarak hareket etmesini sağlar demiş. Halbuki yumurta hücresinin hareketsiz olduğunu biliyoruz. Yanlış seçeneğimiz D. Yukarıda sperm ve yumurtadan bebeğin oluşumuna kadar gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Bu olayların doğru sıralaması nasıl olmalıdır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki önce yumurtaya birçok sperm gelir. Daha sonra yumurtayla sperm birleşir. Ve hemen buradan da takip edelim. Birçok sperm yumurtanın etrafını sarar. üç ile başlayacak. Arkasından yumurta ve spermin çekirdekleri birleşir. iki ile devam edecek. Arkasından embriyo döl yatağına tutunacak ve embriyo büyüyüp gelişecek. Doğru seçeneğimiz A.
Yukarıda erkek üreme sistemi verilmiştir. bir, iki, üç, dört numaralarla gösterilen kısımların görevi hangi seçenekte yanlış belirtilmiştir? Bir nolu kısım testistir, sperm üretir. Biliyorsunuz ki doğru. iki nolu kısım salgı bezidir. Evet, salgı bezidir. Spermlerin geliştiği yerdir. Arkadaşlar salgı bezi spermleri oluşturmaz. Salgı bezi salgıladığı salgılar sayesinde spermlerin rahat hareket etmesini sağladığı için yanlış seçeneğimiz B. üç nolu kısım sperm kanalıdır. Spermleri testislerden penise taşır, doğru. Ve dört nolu kısım penistir. Spermlerin ve idrarın erkek vücudundan dışarı çıkarılmasını sağlar. Yanlış seçeneğimiz B. Uğurkan sınıfındaki tüm arkadaşlarının kütlelerini ölçüyor ve bir sütun grafiği çiziyor. Bu sütun grafiğine göre Uğurkan aşağıdaki sorulardan hangilerine yanıt verebilir? bir. Kaç kız öğrencinin kütlesi kırk kilogramdan fazladır? Arkadaşlar grafiğe şöyle bir bakarsak zaten her kiloya uygun olacak şekilde kızların sayısı ifade edilmiş. kırk ve fazlasını gösteren grafik burada. Ve baktığımız zaman dördü kız, altısı erkek. kırk beş elli aralığına bakıyoruz. Biri kız, ikisi erkek olmak üzere sayıları okuyabildiğimiz için bu soruya cevap verebilir. otuz ile otuz dört kilogram arasında olan toplam öğrenci sayısı kaçtır? otuz otuz dörde bakalım. Biraz önce sadece kızları sormuştu. Biz kız ve erkekleri bulmuştuk. Burada sadece kızları soruyor. otuz ve otuz dört arasında baktığımız zaman iki tane kız öğrenci var. Toplam öğrenci sayısı dediği için bir de erkek olduğundan toplamı kaç yapacaktır? üç. Buna da cevap verebildi. kırk beş ile elli kilogram arasındaki kızların toplam boy uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar bu soruya cevap veremez. Çünkü bu grafik öğrenci kilosuyla öğrenci sayısı arasındaki ilişkiyi göstermektedir. Boy uzunluğu hakkında belirli bir yorum yapamayız. Bu yüzden doğru seçeneğimiz bir ve iki ile C. Farklı yaş gruplarındaki öğrencilerin boy uzunlukları arasında bir ilişki var mıdır? Sorusuna yanıt bulmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki araştırmalardan hangisini yapmalıdır? Bir kere bu iki grubun farklı yaşlarda olması gerekiyor. A seçeneğine bakalım. altıncı sınıfta okuyan öğrencilerin boy uzunluklarının ortalamasının alınması. Herhangi bir yaş farkı olan diğer grupla karşılaştırılmadığı için A seçeneği doğru olamaz. B. ikinci sınıfta okuyan kız öğrencilerle üçüncü sınıfta okuyan erkek öğrencilerin boylarını karşılaştırırsak bir grup kız bir grup erkek olduğu için doğru bir tahlil olmayacaktır.
C. Birinci sınıfta okuyan öğrencilerle beşinci sınıfta okuyan öğrencilerin boy uzunluklarının ortalaması karşılaştırılırsa, farklı yaş gruplarındaki öğrencilerin boy uzunlukları arasındaki ilişkiyi incelemek mümkün olacaktır. Doğru seçeneğimiz C. İnsan yaşamı boyunca belirli gelişim dönemlerinden geçer. Bu dönemler hangi seçenekte doğru sıralanmıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ilk başta bebeklik, daha sonra çocukluk, ergenlik, yetişkinlik ve yaşlılık olmak üzere devam eden bir süreçtir. Bu süreçte A seçeneğinde doğru olarak ifade edilmiş. Aşağıdakilerden hangisi ergenlik döneminde kızlarda ve erkeklerde ortak olan değişikliklerden değildir? Koltuk altı ve cinsel bölgede kıllanma, ter salgısının artması, sivilce çıkması iki grup içinde ortakken ses kalınlaşması genelde erkeklerde görülen bir özellik olduğu için ortak olmayan özelliğimiz D.